Selam arkadaşlar. Uyanış nedir? Uyanışa geçen insan neleri fark eder? Uyanış, gerçek sandığın şeylerin önündeki perdenin kalkmasıyla hakikat kapısının açılmasıdır. Uyanış bir süreçtir. Bu süreçte yeni şeyler fark ederek hayatına devam edersin. Bilginin içine dalar ve yeni kapıların açılmasıyla ne kadar bilgisiz olduğunu anlarsın. Yaradan'ın insana verdiği yaşam enerjisi, yani öz ile tanışırsın. Özün sevgi bilinci olduğunu kavrarsın. Varoluş amacına vakıf olursun. Yaşamın değerlerini fark edersin. Böylece kalbinin sesini dinlemeyi öğrenirsin. Özle tanıştığında her şeyin enerji olduğunu ve birbirine bağlı olan bir ilahi sistem içinde yürüdüğünü anlarsın. Ruh, beden ve zihin bütünlüğünü fark edersin. Çevreni bu enerji akışıyla tasarladığını anlarsın. Yani beden, zihin, düşünce ve duygularla oluşturduğun isteklerinin, hayallerinin aslında senin tasarımın olduğunu fark edersin. Yaşamın içten dışarıya doğru yaşandığını görürsün. Zamanın doğrusal olmadığını, dairesel ilerlediğini, geçmiş, şimdi ve geleceğin birbirine bağlı olduğunu ve aynı anda olduğunu anlarsın. Çok boyutlu bakış açısıyla olayları değerlendirirsin. Seni geçmişte tutan olayların yarattığı öfke, nefret, kin, affedememe gibi duyguları bırakmadığın sürece geleceğini istediğin gibi şekillendiremediğini bilirsin. Bu duyguları bırakarak affetmeyi seçersin. Bunları fark edince dualitenin yaşamın değerlerini görmen ve öğrenmen için verildiğini anlarsın. İyi ve kötü kavramlarının içinde olduğunu bilirsin. Ancak içsel dönüşümle dengeye geleceğini anlarsın. Kendini tanımaya başladığında diğer insanlara karşı anlayışlı olursun. Yargılama, suçlama ve rekabetten uzaklaşarak onların da zamanı gelince uyanışa geçeceklerini bilirsin. Onları cesaretlendirerek yardımcı olursun ve empati düzeyin yüksek olur. Her şeyin olması gerektiği gibi işlediğini gözlemlersin. Herkesin kendi yaşam deneyimlerini yaşadıklarını fark edersin. Düşünce ve duygularını anda şekillendirerek seçimlerini yapmayı öğrenmeye başlarsın. Böylece yaşam amacına giden sürecin keyfini çıkartırsın. Hayatın akışında olan olayları okumayı öğrenir, hayatın işaretlerini ve izlerini takip etmeye başlar ve kendi yolunda yürürsün. Kendin olarak var olmanın tadını çıkartırsın. Hayatın sorumluluğunu eline alarak bedeninin, zihninin ve duygularının yöneticisi olmaya başlarsın. Bu bilgelik yolunda sevgi, doğruluk, güven, uyum, şefkat, hoşgörü, iyilik, güzellik, barış ve birlik kavramlarına ulaşarak ilerlersin.
Yaratılışla bütünlüğü kavramaya başlar, şükreder, minnettar olursun. Sevgiyle kalın.